İğneme 6 tane 11/0 boncuk alarak başlıyorum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum. Burada 3 tanesinin içinden geçiyorum. Ve boncuklarımı şu şekilde yan yana getiriyorum. Karşı taraftan bir kez daha geçiyorum. Ve burada düğüm atıyorum. Fazlalık misinamı kesiyorum. 3 tane daha 11/0 boncuk alıyorum ve buradaki 3 boncuğumu çaprazlıyorum. Tekrar 3 boncuğumdan aşağıya iniyorum.
Şöyle işimi yan çeviriyorum ve buraya hemen nal aparatımı dikeceğim. Arkadaşlar nal aparatı olmayanlar 5 ya da 6 tane boncukla boncuktan halka yapabilirler. Şöyle aşağıya indiriyorum. Nal aparatımın diğer deliğinden geçiyorum. Ve boncuklarımın içinden karşıya geliyorum. Şu şekilde nal aparatımı buraya oturttum. Şimdi sağlam olsun diye bir tur daha içinden geçiyorum. Bir kez daha şöyle geçmiş oldum. 11-0 boncukla şu şekilde 3 sıra oluşturdum. Bir tane 8-0 boncuk alıyorum ve ilk birinci boncuklarımdan karşıya geçiyorum. Bir tane daha 8-0 boncuk alıyorum. Bu kez ortadaki boncuklarımı atlayıp en sondaki boncuklarımdan karşıya geçiyorum. Ve şu şekilde boncuklarımı oturttum. Biraz sıkıştırıyorum. Şöyle biraz kıvrılmasını sağlıyorum. Ve buradaki 8-0 boncuğumdan geçiyorum. Misinam şu an şu tarafta, sol tarafta. İğneme 15-0 boncuk, 4 milim piramit kristal, 15-0 boncuk alıyorum. Misinam sol tarafta ve ben bu taraftan 8 no boncuğumdan yukarıdan aşağıya doğru geçiyorum. Ve bu yuvaya kristalimi şu şekilde oturtmuş oldum. Bir tane 15-0 boncuk alıyorum. Tekrar piramitimin içinden geçiyorum. Bir tane daha 15-0 boncuk alıyorum.
Alttaki 8 no boncuğumun ters tarafından karşıya geçiyorum ve şu şekilde boncuklarımı üzerine yerleştirmiş oldum. 2 tane üstte 15/0 boncuğum, arada da 4 milim kristalim var ve sonuncu 3 tane 11/0 boncuğumdan yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. 3 tane 11/0 boncuk aldım. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. Tekrar karşıya geçiyorum. 3 tane daha 11/0 boncuk aldım. Tekrar boncuklarımı çaprazlıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru bir kez daha geçiyorum. Burada yine 3 sıramız oluştu. Bir tane 8-0 boncuk alıyorum ve en sondaki boncuğumdan karşıya geçiyorum. Bir tane daha 8-0 boncuk alıyorum. Ortadaki boncuklarımı atlayıp ilk baş boncuklarımdan geçiyorum. Şu şekilde karşılıklı 8 no boncuklarımı oturttum. 8 no boncuğumdan geçiyorum. Buraya şimdi piramit kristalimi oturtacağım. Bir tane 15-0 boncuk, 4 milim piramit kristal, 15-0 boncuk aldım. Misinam sol tarafta. Ben karşı tarafın yine sol tarafından içe doğru geçiyorum. Piramit kristalimi şu şekilde buraya oturttum. Bir tane 15-0 boncuk alıyorum. Misinam sağ tarafta ve ben piramit kristalimin içinden karşıya geçiyorum. Bir tane daha 15-0 boncuk alıyorum. Aşağıdaki 8 no'umdan sağdan sol tarafa doğru geçiyorum. Şu şekilde ikinci piramitimi de yerleştirmiş oldum. Şöyle altını çevireyim ve alttan ikinci sıra boncuklarımdan karşıya geçiyorum.
Tekrar birinci sıra boncuklarımdan başa geliyorum. Şimdi işimi böyle çeviriyorum. 3 tane 11/0 boncuk aldım ve bu boncuklarımı çaprazlıyorum. Burası 3 sıra olunca piramit kristalimizi yerleştiriyoruz. Şu an 2 sıra. Hemen karşıdan yukarıya çıkıyorum. 3 tane 11/0 boncuk aldım. Tekrar bu boncuğumu çaprazlıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Bakın burası 3 sıra oldu. Şimdi 8 no boncuklarımı yerleştireceğim. Bir tane 8 no boncuk aldım ve ilk ortadakini atlayıp en sondaki 3 sıra boncuğumdan geçiyorum. Bir tane daha 8 no boncuk alıyorum. Bu kez yine ortadakini atlayıp bu baştaki boncuklarımdan geçiyorum. Ve kendiliğinden böyle çukurlaşıyor ortası. Yani kristalimizin yuvasını hazırlamış oluyoruz. 8 no'nun içinden karşıya geçiyorum. Ve şimdi kristalimi koyacağım. 15/0 boncuk, 4 milim piramit kristal, 15/0 boncuk aldım. Karşı tarafında, sol tarafından giriyorum. Şöyle sıkıştırıyorum ve şöyle yerleştirdim. Bir tane 15/0 boncuk alıyorum. Tekrar piramitimin içinden karşıya geçiyorum. Yukarıda iki tane 15/0 boncuğum olması gerekiyor arkadaşlar. Şeffaf olduğu için belki gözükmüyor olabilir. Tekrar bir tane 15/0 boncuk alıyorum. Alttaki 8 no boncuğumun sağından soluna doğru geçiyorum. Şu şekilde 3 tane kristalimi yerleştirmiş oldum. Sondan ikinci sıra boncuklarımdan karşıya geçiyorum ve tekrar sağ tarafa geçiyorum.
Son kez yine göstereyim arkadaşlar. 3 tane 11/0 boncuk aldım ve bu boncuklarımı çaprazlıyorum. Tekrar karşıya geçiyorum. 3 tane daha 11/0 boncuk aldım ve tekrar çaprazlıyorum. Boncuklarımız 3 sıra oldu. Hemen 8 no boncuğumu alıyorum ve ortadaki boncuğumu atlayıp en sondaki boncuğumdan geçiyorum. Karşı tarafa da aynı şekilde bir tane 8 no boncuk alıyorum. Ortadaki sıramı atlayıp ilk baştaki sıramdan geçiyorum. Ve şöyle kristalime yuvasını hazırlamış oldum. Hemen 8 no boncuğumdan karşıya geçiyorum. 3 tane boncuk alıyorum. 15/0 piramit kristal 15/0 ve karşı tarafında yine solundan sağına doğru geçiyorum. Şöyle yuvasına oturttum kristalimi. Bir tane 15/0 boncuk alıyorum ve piramitimin içinden karşıya geçiyorum. Bir tane daha 15/0 boncuk alıyorum. Alttaki 8 no'mun sağından soluna doğru geçiyorum. Ve dördüncü piramitimi de şu şekilde oturtmuş oldum. Arkasını çeviriyorum. Ve sondan ikinci sıramdan aşağıya iniyorum. Daha sonra da ilk sıramızdan yukarıya çıkıyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam edecek. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde birlikte kapamalarını takacağız.
Evet arkadaşlar, ben su yolu bilekliğimi yaptım ve geldim. Gördüğünüz gibi gayet şık bir bileklik elde ettik. Şimdi buraya da yine nal aparatımı dikeceğim öncelikle. Başta da söylediğim gibi nal aparatı olmayan arkadaşlar 5 ya da 6 tane boncukla boncuktan halka oluşturabilirler. Ben şimdi buraya nal aparatımı dikiyorum. Aşağıya indiriyorum. Şöyle yönünü çeviriyorum. Nal aparatının diğer deliğinden geçiyorum. Ve daha sonra da boncuklarımın içinden karşıya geçip nal aparatımı şu şekilde oturtuyorum. Bir tur daha içinden geçiyorum. Evet, şimdi boncuklarımın içinden geçip düğüm atacağım ve mıknatıs kapamasını takacağız. Evet, işimizi tamamladık. Şöyle bir kapatalım. Su yolu bilekliğimiz oluştu. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir işimizi. Bir dahaki işimizde görüşmek üzere. Sevgi ve sağlıkla kalın.